Derneğimiz adına, ailelerimiz adına saygıyla selamlıyorum. Bize burada böyle bir etkinlik yapmamıza imkan tanıyan başta KÜTİŞ, yanlış okumadım herhalde, İsviçre İnsan Hakları Derneği, Dayanışma Derneği ve SYKP'ye, Demokrasi İçin Birlik Avrupa girişimine teşekkür ediyorum bize bu imkanı sağladığı için. Belgesel seyrettik bir miktarını. 1,5 saatten fazla sürüyor belgesel. Hani uzun olur, sıkıcı olur. Bir de başından sonuna izlemesi de zor geliyor bazen. Aslında o başında yapılan konuşmalar ya da rejide akan yazılar o katliamın niteliğini ortaya koyan ipuçları taşıyor. Ben hani hepimiz biliyoruz ama bir kısaca katliamın olmasını ve sonuçlarını, mahkeme sürecini ve ondan sonra bugüne dair bir şeyler söylemek istiyorum. Yani konuşmamı o şekilde yapacağım. Katliam oldu. Canlı bomba ikisi 3 saniye arayla patlattılar. 104 arkadaşımızı kaybettik. 100 arkadaşımız hemen orada, yani alanda hayatını kaybetti. Bir arkadaşımız Ata Önder Atabey, bir öğretmen kardeşimiz, 2 gün sonra pazartesi günü hastanede hayatını kaybetti. 3 arkadaşımız da yaralıydı. Tedavileri sürerken 2017'de 104. arkadaşımızı kaybettik. Dolayısıyla kayıplarımız 104 kişi olarak ele alıyoruz. 500'den fazla yaralı var. Yaralıların gerçek sayısını bir tespit etmemiz mümkün olmadı. Çünkü alanda olup yaralanıp hastaneye gitmeden çeşitli gerekçelerle alandan ayrılan pek çok arkadaşımız olmuş. Daha sonra tanıştık kimleriyle, daha sonra öğrendik. Benim yaram çok hafif sayılabilecek. Kulaklarım sağır oldu. Sonra öğrendim zaten. Birkaç gün sonra öğrendim kulağımın sağır olduğunu. Katliamdan hemen sonra yaralı arkadaşlarımızı yardım etmek için bir çaba içine girdik. Daha ne olduğunu tam idrak edemeden birden o saate kadar ortalıkta olmayan polis koşarak Kasklarıyla, ellerinde joplarıyla o yaralıların olduğu alana geldi ve üstümüze gaz sıktı. Bildiğimiz gazı sıktı yani. Ve ellerindeki tüplerle, o yangın tüpü gibi onlarla gaz sıktı. Kimilerimiz elbette hani gaza tahammülü olmayan arkadaşlarımız kaçtı. Yaralı arkadaşlarımızın durumu daha da kötüleşti. Türk Tabipler Birliği ve Sağlık Emekçileri Sendikası'nın hazırladığı bir rapora göre gaz olmamış olsaydı 40 civarında arkadaşımız hayatını kurtarabilirmiş o rapora göre. Ambulanslar tam tamına 45 dakika sonra geldi. İçinizde Ankara'yı bilen vardır. Katliamın olduğu yerle Numune Hastanesi ya da hastaneler bölgesi denilen Hacettepe Hastanesi, İbn Sina Hastanesi, Numune Hastanesi'nin Yüksek İhtisas Hastanesi'nin olduğu bölge yürüyerek 10 dakikadır. 45 dakika ambulanslar gelmedi. Geldi, polis alana, katliamın olduğu yere yaklaşmasını müsaade etmedi. Biz arkadaşlarımızı o ellerimizde taşıdığımız pankartların içine koyup ambulanslara götürdük. Yaka paça denir yani, böyle karga tulumba. Yargılama süreci bir sene sonra başladı. 2016 Kasım ayında ilk mahkeme başladı. 19 sanık vardı. Tutuklu sanık. Daha doğrusu 35 sanıklı bir davaydı. 19 sanığı tutukluydu. Bu tutuklu sanıklar 2 senenin sonunda 2018 Ağustos ayı başında ceza aldılar. Bunların 9'u ağırlaştırılmış, 101 kere ağırlaştırılmış müebbet aldı. Diğerleri işte iddianamedeki suçlamaya göre çeşitli cezalara çarptırıldı. 16 sanık firari. O tarihten bu tarihe de yakalanamıyor bu sanıklar. Onlar açısından mahkeme devam ediyor. 6 ayda bir mahkeme tarihi var. Şimdi Haziran'da vardı, o geçti. 23 Aralık'ta ikinci mahkeme. Mahkeme sadece ve sadece firari sanıkların yakalanmadığı, haklarında tekrar yakalama müzekkeresi yazılması deyip mahkemeyi bu kısalıkta kapatıyor. Biz elimizden geldiğince uzatmaya ve soruşturmanın derinleştirilmesine ilişkin bir çaba gösteriyoruz.
Bu 10 yıl boyunca soruşturma bir türlü derinleşmedi. Oysa derinleşmesi için hem hukuki hem insani her şey vardı. Öğrendik ki mahkeme sürecinde bu devletin kendi kayıtları, hani biz filanca yerden duymuş filan değiliz. Devletin kendi kayıtları. Hem terörle mücadele hem emniyet istihbaratı bu katliamı yapan hücreyi, Antep'te bu hücre, bir senedir takip etmiş, teknik takip. Konuşmalarını dinlemiş. Böyle bir eylem yapalım diye kararlaştırdığının tape kayıtları var. Kimin hangi görevle görevlendirileceğine dair konuşmalar var. O canlı bombaları kimin eğiteceğine dair o canlı bombaları getirmişler. Neredeyse bir 6-7 ay eve koymuşlar ve hiç çıkmamış o canlı bombalar. Ve birileri gelmiş onları işte telkin, irşat diyorlar demişler. Yani irşad etmiş. Yani canlı bomba olmaya hazırlamışlar. Bulundukları yer Antep'te çok zenginlerin oturduğu bir mahalle. İbrahimi Mahallesi diye bir mahalle. Sadece ama o canlı bombaların evi yok orada. 3-4 tane de başka IŞİD'lerin, başka şeylerin evi var. O evlerin hemen hemen hepsinin kamera kayıtları var. Kameralarda, kamera görüntülerinde kimlerin girip çıktığı görülüyor. Bunu mahkeme emniyetten istedi. Bu kamera kayıtlarında görünen şahısların tespit edilmesi diye, tespit edilemedi diye yanıt verdi mahkeme, emniyet. Kimi bilgiler istedi mahkeme, onu da kendiliğinden istemiyor. Biz ailelerin ve avukatların gayretiyle, kavgasıyla kavga ediyoruz. Hakikaten kavga ettik. Mahkeme heyetiyle, zaten o IŞİD'li sanıklarla böyle küfürleşmelerden tutun da neler. Bizim sorumuzla kimi bilgiler istendi. Emniyet, özellikle Antep Emniyeti cevap bile vermedi. Cevap bile vermedi. Hiçbir kamu görevlisi bu işte yargılanmadı. Bırakın yargılanmayı, tanık olarak bile dinlenmedi. Zor bela dönemin Antep Terörle Mücadele Şube Müdür Yardımcısı tanık olarak geldi. Ne mahkeme heyetinin sorularına ne bizim avukatlarımızın sorularına cevap vermedi. İki kelime. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Oysa mülkiye müfettişlerin raporlarında bu katliamın nasıl adım adım yapıldığı mülki müfettişi, yani devletin kendi kademesinde, Devlet Denetleme Kurulu'nun üyelerinin raporlarında bu katliamın nasıl yapıldığına dair her türlü bilgi var. Mahkemenin dosyalarına girin. Bizden önce hatırlayın 2015'i Mayıs ayında HDP'nin Adana ve Mersin il binaları bombalandı. 5 Haziran'da Amed mitingine, HDP'nin Amed mitingine çöp tenekesi içinde bomba kondu. 5 arkadaşımız hayatını kaybetti. Arkasından 20 Temmuz'da Suruç katliamı oldu. 33 arkadaşımız kaybetti. Amed katliamını yapanlarla, Suruç katliamını yapanlarla HDP'nin Adana ve Mersin il binalarını bombalayanlar bizim katliamı yapanlarla aynı kişiler. Yani 20-25 kişilik bir ekip, işte onun 6-7 tanesi Suruç'la ilgilenmiş, gerisi bizimle ilgilenmiş. Ama başlarında o emri veren, onları organize edenler aynı. Ve bir senedir devlet bunun bilgisine sahip. Adım adım, adım adım o katliamı bizim yanımıza kadar getirdiler. Sadece o şekilde değil. Bir gün önce Antep'ten canlı bombalar yola çıkıyor. İki arabayla çıkıyorlar. Bir şu Doblo denilen arkası kasa ticari arabalar, onda canlı bombalar var. İki kişi arkada oturuyorlar. Önde başka bir araba var. Çünkü İncirli'de yol kesik, bütün arabalar kontrolden geçiyor o dönem. Durduruyorlar. Polis açıyor arabanın kapısını, bakıyor canlı bomba, kim bunlar vesaire. Çünkü bir de bunlar ilaçlarla şey yapılıyor. Ne diyelim, sakinleşiyor. Yani böyle bir şey halinde duruyorlar. Normal bir insan gibi durmuyorlar. Kimdir, nedir filan. Şoför diyor ki ya işte onlar esrar filan, işte uyuşturucu filan kullandı. İkna olmuyor. Şoför öndeki arabayı arıyor. Öndeki arabadan polise bir ilişki kuruluyor ve polis serbest bırakıyor. Tamam, geçin. Bizim aramıza kadar geliyor.
2015'te bir barış süreci vardı. O Şubat ayında Dolmabahçe'deki görüntüyü hepimiz hatırlarız. Ama işte yaz ayları itibariyle de barış süreci denilen süreç bitti. Ve 2015'te yaşadığımız her şey aslında bugünü de açıklayan şeyler. Bir hatırlayalım, demin söyledim katliamları. Tahir Elçi öldürüldü. 7 Haziran'da yapılan seçimlerin sonucu siyasi iktidar ve devlet aklı tarafından bir türlü kabul edilmedi. Ve 3-4 aylık bir süreyle 1 Kasım'da seçimlerin yenilenmesi, bir seçim hükümeti kurulup yenilenmesi kararı alındı. Ve 1 Kasım'da da AKP seçimler yenilendi ve AKP, MHP bloğu dediğimiz, ondan sonra da Hendek olayları, çatışmaları, Sur, Cizre, Şırnak, darbe girişimi, darbeyle beraber KHK'lılar vesaire bugüne kadar gelen sorunlar. Şimdi o zaman barış masası yıkılmıştı ve bunları yaşamıştık. Peki şimdi 10 sene sonra devlet, siyasi iktidar diyor ki barışa ihtiyacımız var. Elbette barışa ihtiyacımız var. Dolayısıyla biz diyor yeni bir süreç başlatacağız. <clears throat> Tabii ki seviniyoruz, destekliyoruz da. Ama 10 sene önce o masayı neden yıktınız? Bizleri niye katlettiniz? Bütün o melaneti bu ülke, bu ülkenin insanları niye yaşadı? Şimdi tekrar hiçbir şey olmamış gibi bir barış masası kurmayı çaba gösteriyor. Türkiye'de bu adı konmamış süreç bir barışa evrilecekse, bir barışla sonuçlanacaksa 2015'te neler olup bittiğini, devletin bu katliamları nasıl örgütlediğinin birebir açığa çıkmadıktan sonra bir barış olmaz. Gerçek bir barış olmaz. Gerçek bir adalet olmaz. Demin anlatmaya çalıştım. Hani bunlar bizim birkaç arkadaşımızla oturup aklımıza gelenleri yazdığımız, konuştuğumuz şeyler değil. İddianameye geçmiş. Mülkiye müfettişlerinin 10 Ekim katliamına ilişkin hazırladığı rapora geçmiş. Devlet Denetleme Kurulu'nun raporlarına geçmiş. Emniyet istihbaratının, jandarma istihbaratının kayıtlarına geçmiş şeyler.
Bunda devlet adım adım bu katliamı planlamış. Elbette Türkiye'de gelişen toplumsal muhalefeti önleme gibi bir amacı var. Ama bir amacı da hepimiz biliyoruz. 2014'te Kobane ile işte düştü düşecek ve 2014 Milli Güvenlik Kurulu'nun Kobane'yi ele alan toplantısının kararlarını da hatırlarsak aslında adım adım Orta Doğu'da bugün yapmak istediğinin adımını atmak için bu katliamları planlamış. Devletin dahli, devletin eli son derece açık. Her şeyiyle, her şeyiyle. Kamu görevlisinden unutmadık da Ahmet Davutoğlu'nun sözlerini. IŞİD'ler için öfkeli gençler dedi. Tesadüfen demedi onu. Canlı bombaların listesi elimizde ama suç işlemedikleri için yakalayamayız dedi. Bizi katlettikten sonra o listeler açığa çıkıyor. Ya da bombalar patladıkça oylarımız artıyor dedi. Bunlar tesadüfen söylenmiş laflar değil. Bunlar devletin bu işin bir parçası olduğunu, siyasi iktidarın bunu örgütlemek için özel bir çaba sarf ettiğinde hepsinin bir göstergesi diye düşünüyorum. Bir şeyin altında çizmek istiyorum. Bu biraz konuşmanın dışına çıkmış gibi olacak ama çok önemli bir nokta vardı ki onu biz de yeteri kadar üstünde duramadık. Kamuoyuyla, toplumsal muhalif kesimlerle yeteri kadar paylaşamadık. Hani iş işten geçmiş değil belki ama tekrardan o meseleyi canlandırmanın bizim hep beraber bir yolunu, aklını oluşturmamız gerekir diye düşünüyorum. Şimdi demin dedim ya 2018'de tutuklu sanıklar açısından mahkeme sonuçlandı. Cezalar verildi ve cezalar gerekçeli karar yazıldıktan sonra hem IŞİD'liler Yargıtay'a başvurdu kararın bozulması için, hem bizler müştekiler başvurduk Yargıtay'a. Verilen kararların bu şekilde verilmemesi için. Çünkü mahkemenin tavrı her yerde olduğu gibi, bu katliam davalarında olduğu gibi sanki IŞİD'lerin hiçbir bağlantısı yok.
IŞİD'lerin bu konuda bir çalışma, tesadüfen otururken demişler ki şurada bir miting var, hadi gidelim orada bir kendimizi patlatalım da onlar ölsün. Mahkemenin yaklaşımı böyle. Bireysel, bağlamından koparan, tabii ki devleti aklamak için böyle bir yöntemle, devleti kendi suçunu örtmek için böyle bir yöntemle davranıyor. Erman Ekici diye davanın da bizim davanın da bir numaralı sanığıydı. Çok ilginç bir karar verdi Yargıtay, dosyasını bozdu. Dedi ki bunun insanlığa karşı işlenmiş suçtan dolayı yargılanması gerekiyor. Mahkemenin bundan dolayı bir iddianame hazırlaması gerekiyor dedi. Ve dosyası tekrar mahkemeye geldi. Dedim ya, yani biz de yeteri kadar üstünde duramadık, yeterli çalışmasını yapamadık. Bir sene kadar bunun mahkemenin bu kararı kabul edip etmeyeceği tartışıldı. Devam etti mahkeme ve mahkeme en sonunda bunu reddetti. Yargıtay'ın bu kararını reddetti. Eğer biz bu konuda başarılı olabilseydik, insanlığa karşı işlenmiş suçtan dolayı bir kişi dahi olsa bir iddianame hazırlanmış olsaydı, başta 10 Ekim Gar katliamı dosyası olmak üzere bu tür katliam davalarının seyri değişecekti. Birincisi zaman aşımından uzaklaşmış olacaktı. İkincisi devletin uzantılarının bu işte nerede olduğuna dair bir bilgiyi belki o zaman sağlamış olacaktık. Hep beraber ondan uzaklaştık. Uzaklaştık ama elbette bu 10. yıl vesilesiyle de hem hukukçu arkadaşlarımız, avukat komisyonumuz bu yönde bir çalışma yapıyor. Hem de toplumsal güçlerle bunun tekrar canlandırılması için dernek olarak, aileler olarak da bizim de bir çabamız var. Son olarak okumuşsunuzdur ya da duymuşsunuzdur. Bir hafta önce Ankara'da Binali Aslan isimli bir AŞTİ'de servis arabası kullanan birisi öldürüldü.
İki tane IŞİD'li geliyor, bunu servis arabasını kiralıyor. Servis arabasıyla Gölbaşı taraflarına gidiyorlar. Orada arabaya 14-15 kişi biniyor. Ondan sonra bu Binali Aslan'ın görüntüsü ortadan kayboluyor. Bütün bu şeyi MOBESE kameralarından takip ediyorlar. Ve daha sonra Tarsus'ta gömülü bulunuyor Binali Aslan. Ve onu öldüren IŞİD'ler de İdlib'e geçiyorlar. Ali Yerlikaya İçişleri Bakanı büyük bir başarı elde etmişler gibi bir tweet atarak işte kahraman polisimiz ve istihbarat teşkilatımız Binali Aslan'ın katillerini İdlib'de bir operasyonla yakaladı, getirdi diye lanse etti. Elbette bir cinayet için devletin bu kadar canhıraş çaba göstermesini tabii seviniriz. Seviniriz ama bu biraz önce sözünü ettiğim firari sanıkların hepsinin nerede olduğu belli. Bir kısmı Rojava'da, Haseke'de, YPG'nin elinde. YPG 2 sene önce dedi ki Türkiye Cumhuriyet Devleti'ne vereyim dedi bu IŞİD'leri. Sizin şeyde mahkemesi var bunların, davaları var. Yargıla al. Türkiye kabul etmedi. Kimisi İdlib'de, kimisi de Türkiye içinde. Böyle ara ara haberler çıkıyor. Siz de görmüşsünüzdür. Mesela Türkiye sorumlusu olduğu söylenen biri hastalanmış, hastaneye gitmiş. Tedavi olmuş. 3-5 gün hastanede yatmış. Polis bir şekilde GBT kayıtlarını düştükten sonra gitmiş, almış gözaltına, bir gün gözaltında tutmuş, ertesi gün bırakmış. Yani Binali Aslan'ın katleden IŞİD'ler için bu kadar çaba gösteren Türkiye Cumhuriyeti Devleti burnunun dibinde istese elini uzatıp tutabileceği IŞİD'ler için hiçbir şey demiyor. Hiçbir şey de yapmıyor. Bu süreci bizim tersine çevirmemiz gerekir diye düşünüyoruz. Toplumun bütün duyarlı kesimleriyle, adalet arayan, haksızlığa uğrayan, barış isteyen bütün kesimleriyle gerçek bir adaletin oluşmasını sağlayacak bir yan yana gelişe bizim ihtiyacımız var.
En başta 10 Ekim katliamı unutulmasın diye. En başta Suruç katliamı unutulmasın diye. Bu yan yana geliş Türkiye'deki mücadelemize olduğu kadar buralarda arkadaşlarımız da başarılı bir şekilde yan yana gelmenin mutluluğunu sağlayacak diye düşünüyorum. Tabii ki Türkiye ile buralardaki devletin tutumu vesaire kıyaslanamaz. Burada polisin tutumuyla, devletin tutumuyla filan ama bir örnekle konuşmamı bitirmek istiyorum. Ben bu aralar polisiye kitaplara merak sardım. Wolfgang Schukul isimli bir Alman yazar. Münih Komplosu diye bir kitabı var. 26 Eylül 1980'de Münih'te Oktoberfest isimli bir festival sırasında bir neonazi çöp kutusuna bomba koyuyor ve o bomba patlıyor. 13 kişi hayatını kaybediyor. Hayatını kaybedenlerden biri de o neonazi, yani bombayı koyan. Kimliği açığa çıktıktan sonra belli oluyor ki bu neonazinin pek çok neonazi gruplarıyla ilişkisi var. Evinin bahçesinde ve evde aramalar yapılıyor. Bir insanın normalde bulundurması gereken demeyeyim de hani diyelim iki tane tüfeği var filan. Onun çok ötesinde silah ve el bombası bulunuyor. Bu bulunan silahların bir kısmının ordudan temin edildiği açığa çıkıyor. Ama aynı bizim davamızda olduğu gibi bir türlü savcılığın şöyle bir ifadesi var. O kitapta geçtiği için paylaşayım sizinle. Diyor ki her ne kadar Nazi grupları ile ilişkisi olduğu belli olsa dahi bu eylemi tek başına yapmıştır diyor. Zaten kendisi de ölmüş. Ne ceza var ne bir şey. Aileler aynı bizim olduğumuz gibi bir araya geliyorlar. Bu soruşturmanın derinleştirilmesi için çaba gösteriyorlar. Ancak Berlin Duvarı yıkılıp Doğu Almanya ile Batı Almanya birleştikten sonra Demokratik Alman Cumhuriyeti'nin gizli servisi Stasi'nin arşivleri açığa çıkıyor ki Burada bu katliamda birinci dereceden sorumlusu BND, Almanya'nın meşhur Anayasayı Koruma Teşkilatı. O örgütlemiş. Orada da aynı bizim Türkiye'de olduğu gibi bir seçim var. Orada da örneğin şansölye patlamadan 10 dakika sonra bu iş aşırı solcuların işidir diye bir açıklama yapıyor. Yani seçimin sonucunu değiştirmek için Alman devleti bile böyle bir çaba içine giriyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım burada başladığımız bu ilişki, bu dayanışma ilişkisi, kişisel bir şeyden söz etmiyorum tabii, artarak devam eder. Sağ olun, var olun.
Hukuk.